Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda birçoğumuzun bildiği MP3 kayıt olayını göstereceğim. Arkadaşlar MP3 kayıtını göstermeden önce söylemek istediğim bazı önemli hususlar var. Birincisi, şimdi bu yeni aletlerde birçoğunda MP3 kayıt, MP3 çaldırma olayı var. Bazılarında ise sadece MP3 oynatabiliyorsunuz, MP3 çaldırabiliyorsunuz, MP3 kayıt yapamıyorsunuz. Mesela bu KORG PA800'lerin son çıkan araç diğer modellerinde MP3 board yok. MP3 board yoksa MP3 kayıt yapamazsınız, MP3 de çaldıramazsınız. O yüzden bu MP3 kayıt olayına nasıl yapacağızdan önce benim orgumda acaba MP3 kayıt yapma özelliği veya MP3 board var mı diye onu bir kontrol edin. Ondan sonra diyelim işte PA800, 3X, 4X, 2X hepsinde aynı mantık arkadaşlar. Shift'e basılı tutuyoruz Still Play modundayken. Record diyoruz arkadaşlar. Bakın burada Shift, burada Record'da biri sağda biri solda tam. Buradan quality diyor. Ton yani kalitesini 256 yapalım mesela, atıyorum. Buradan nereye kaydedeceğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Hard disk diyelim mesela, atıyorum. Ya da user diyelim, hiç fark etmez. Şimdi kayda başladık. Bakın mesela şimdi şöyle bir tane de ritim şey yaptıralım. Kayda başladık. Şimdi kayıt çaldık, bitti. Ondan sonra arkadaşlar stop'a basıp kaydı bitiriyoruz. Bu kadar basit. Şimdi stop'a bastık. Evet, şimdi arkadaşlar şurada take 1 yazıyor. Bak, name take 1. Name yani MP3'ün ismini vereceğiz. T'ye basıyoruz arkadaşlar, burada kutucuk işaretindeki T harfine. Buradan isim vereceğiz. İşte clear diyeceğiz, temiz diyeceğiz. Ondan sonra isim yazdıktan sonra mesela fa diyelim, atıyorum mesela. Ok diyeceğiz arkadaşlar. Kaydetmemiz gereken yeri gösteriyor zaten. Save dedikten sonra bu iş bitmiştir. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar.